Merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Rabbimin rahmeti bereketi üzerinize olsun. Cuma'nın nuru sizinle olsun sevgili güzel gönül dostlarım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek fincanımı kapattım ve bu fal karşına çıktıysa senin hikayene uyan kısımları baz al, senin hikayene uymayanları da lütfen evrene gönder. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak buradaki hizmetin, emeğin karşılığını alma verme dengesini sağlayarak bu şekilde yerine getirmiş olursunuz sevgili dostlarım. Bakalım Durugörü enerjim <clears throat> sizlere neler fısıldayacak? Merak ettiğiniz tüm sorulara yönelik Durugörü enerjimle sizlere cevap veriyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet sevgili güzel gönül dostum, her şey e, böyle bir anda üst üste gelmiş olduğunu görüyorum. Her şey bir anda üst üste gelmiş. Aslında güzel giderken, böyle şanslı giderken, böyle kendini enerjik hissederken her şey bir anda üst üste gelmiş. Ve e, şu an şu yatak kısmında yattığın zaman, bak yatak kısmında yattığın zaman, çünkü yatar vaziyette olduğunu görüyorum. Burada bir şeyler, Ç'ler var, bakın i'ler var, L'ler var. Bu senin adında ve soy isminde olabilir. Toprak ve hava elementine de mensup olabilirsin. Yatak kısmında yattığın zaman sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun, bir türlü uykuya dalamıyorsun. Çünkü o kadar çok e, sıkıntı üzerinde mevcut ki dişlerini gıcırdatıyorsun. Hep bir tedirginlik, hep bir yorgunluk. Bazen bu tedirginlik, bu yorgunluk seni zorladığını görüyorum. Ve gerçekten bu enerjiden ve yaşanmış olan durumlar her neyse enerjini de zorlamış olduğunu görüyorum. Ensenden vuran ve özellikle soldan vuran bazı e, kas ve baş ağrıları yaşamış olduğunu da görüyorum. Ve burada e, ellerde, kollarda da olabilir. Bakın uyuşma, çekilme gibi, böyle e, terleme gibi, sıkılma gibi bu durum gece daha çok hissettiriyor kendini. Bazen dediğim gibi ellerde ama hani ben sol diye hissederim. Belki bu durumu sağ diye de yaşayabilirsiniz ama e, burada öyle bir vaka var ki sevgili arkadaşım, nazarın enerjisi üzerinde ve bu nazar vakası olduğunu görüyorum. Çünkü çok fazla etkileniyorsun ve burada şöyle de bir durum var. Özellikle bu dönem karın ağrısı ve baş ağrıları biraz enerjini zorlayabilir diyor. Çünkü burada enerji olarak sıkışmışsın. Aslında bakın e, bunlar son birkaç gün daha sizi zorlayacak. Ondan sonra büyük bir feraha ve aydınlığa çıkacaksın ama şuradaki enerji sensin, görüyor musun? Çünkü burada ters, bakın sürekli her şey terse gitmiş ve şu an böyle boynunu yana yatırmışsın. Düşünüyorsun, böyle yan tarafa yatırmışsın kafanı, düşünüyorsun. O kadar çok bunalmışsın ki Ve burada e, birçok sıkıntının zaten e, sabırla ilgili, burada tahammül ettiklerinle ilgili ödülünü alacaksın sevgili fal sahibi arkadaşım. Bazen sesten, bazen insanlardan artık böyle uzaklaşmak, gitmek istiyorsun. Hoşlanmadığın, enerjinin tutmadığı bir kişi görüyorum. Bu kişi senin iş çevrende olabilir. Ona karşı e, böyle bir tedirginsin. Çünkü ona karşı böyle bir enerji uyuşmazlığı görüyorum. Bu kişiyle ya rekabet içerisindesiniz ya da bu kişiyle aranızda bir sorun var ya da bu kişi gerçekten sorunu fazlasıyla büyütüyor. Ee, seni de böyle bir rakip olarak kendine görmüş olabilir. Bu kişiye dikkat et ama biraz hilebaz bir kişi olduğunu görüyorum. Çünkü senin çalıştığın ortamda ya da e, o bulunduğun ortamda devam etmeni istemiyor. Çünkü sana karşı bir garezi var. Yani böyle sana karşı bir hasetlik enerjisi ben bu kişiden alıyorum. Bu kişi M ile başlıyor, K harfi var, V harfi de var. Bu kişide tabii ki harfler tutmayabilir. Sonuçta fallarımız kolektif, bireysel değil. Ama bu kişi dediğim gibi e, senin ayağını buradan kaydırmak ya da senin bu iş kapısından gitmen adına e, bir iftira ya da bir sıkıntı ya da seni zora sokacak böyle e, bir hamlesi, bir saygısızlığı olabilir diyor telveler. Dikkatli ol diyor, gözünü dört aç diyor. Özellikle bu dönem için öfkeyle ilgili, e, ani kararlarla ilgili, ani vereceğin kararlardan, ani çıkacağın yollara karşı dikkatli ve temkinli ol diyor. Çünkü biraz uyarı var. Agresif, e, üzerinde bir agresiflik enerjisi var. Ve e, bu gözünü dört aç kısmı da belki bir şeyler e, iş yerinde çok hızlı gelişebilir. Bir anda tongaya düşürebilirler seni. Ama lütfen gözünü dört aç, savunmanı da çok güzel ve anlaşılır bir şekilde yap. Eğer böyle bir durum içerisindeysen de yine de savunmanı anlaşılır bir şekilde, sakin bir şekilde yapmanı öneriyor telveler. Evet, e, burada Rabbim bir şekilde hayırlı bir kapı daha, hayırlı bir e, enerji gönderecek hayatına. Bu enerji seni güçlendirecek, bu enerji senin hayatına ve özellikle sıkıntı yaşadıklarınla ilgili çok güzel bir kapının tam önünde duruyorsun. Bak görüyor musun? Bu bir erkek enerjisi E ile ve özellikle bu erkekte H harfi ve Ü harfi olduğunu da görüyorum sevgili güzel arkadaşım. Ee, tabii ki şimdi burada bana soruyorlar, abla biz nazar için ne okuyacağız? Azerbaycan'a çok selam olsun. Şimdi nazar, evet ben yatağa yatıyorum, sağa dönemiyorum, sola dönemiyorum, tedirginim, yorgunum, mutsuzum. Biliyorsunuz her şey enerji. Kimle enerjim tutuyorsa ben de ona burada e, tabii ki duygularına tercüman oluyorum.
Şimdi böyle bir nazar enerjisi hissettiğinizde sevgili arkadaşım, çünkü bu zihninizi de yoruyor ve unutkanlık çok fazla ve ağlama hissi çok fazla olduğunu da üzerinizde hissediyorum. on altı Ayetel Kürsü, yedi Felak, yedi Nas, yedi İhlas ve yedi defa Kafirun suresi okuyun. Bir bardak suya biraz da sirke boşaltın. Şimdi ben bunu anlatıyorum abla, Kalem suresi elli bir ve elli ikinci ayetini okudum. Suyu ne yapacağız? Ya okuduysan suyu içeceksin şifa niyetine diyerek. Üzerimde nazar, büyü, sihir her ne var ise elem, keder, iptali sihir olsun diyerekten burada niyet alıp iptali sihir diyerekten içeceksiniz. Kafanızı, ensenizi mest edin. Sonra defne yaprağı yakın. İnanın çok faydalı arkadaşlar. Çünkü e, burada en önemli husus e, sayılardır, rakamlardır. Çünkü anahtardır bu rakamlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir kapı anahtarı düşünün. Dişleri gibi. Yani burada e, kapı anahtarının dişleri uyarsa o kapıyı açarsınız değil mi? İşte okumalarda da rakam ve gün çok önemli. Sizler bu sirkeli suyu içebilirsiniz, ailenize içirebilirsiniz, sevdiğinize, eşinize, partnerinize de niyet alın içirin. Sonuçta göze gelen, çok cilveli, çok konuşkan, böyle çok e, ortama girdiğinizde dikkat çeken, ortamda aranan insanlarsınız. Nazar haktır diye de rivayet var ve e, bunu araştırabilirsiniz. Mezarda yatanların yarısı nazardan. Nazar biliyorsunuz deveyi kaza, yani deveyi kazana insanı mezara bile götürebilecek kadar e, burada ağırdır enerjisi. Evet, e, burada dediğim gibi işte Allah'ın izniyle inşallah bu okumaları da yapın. Tabii ki yedi gün yirmi bir gün devam edin ve ondan sonraki zaten rahatladığınızı sizler de göreceksiniz sevgili arkadaşım. Evet, şu an bir inzivadasın. Kimsenin size yaklaşmasına izin vermiyorsunuz. Yani öyle bir inzivaya çekilmişsin, sessizliğe çekilmişsin. Sadece şu an olup bitenleri gözlemleyen sevgili arkadaşım, kim ne enerjim tuttuysa. Geçmişten gelen, geçmişten getirdiğin sıkıntılar, geçmişle ilgili e, çelişkilerin olduğunu da görüyorum. Ve kendini dinlemek istiyorsun ve artık kimsenin derdini, kimsenin sorununu, artık kimseyle bu konularla enerjini çekecek insanlarla e, konuşmak bile istemiyorsun. Aslında çok haklısın çünkü artık sen bir karar aşamasındasın. Durumları analiz ediyorsun ve e, analiz ettikten sonra çok güzel bir karar vereceksin. Özellikle şöyle bir durum var ki güven sorunu da var hayatında. Kolay kolay kimseye güvenmiyorsun, kolay kolay kalbini kimseye açamıyorsun. Ama e, dediğim gibi bu inzivadan sonra artık netleşeceğim bir süreç başladığını da ayrıca sana söyleyebilirim. Şimdi şöyle Her ikisini de destekleyerek bakalım. İnşallah kolektife şifa olsun. İnşallah soru işaretlerinize birer cevap olsun. Ve burada izlediyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar. Sonuçta ben de emek veriyorum. Evet, şimdi e, burada yüzler çevrilmiş. Belki de e, bu yüzlerin çevrilmesinde e, tamamen siz haklısınız. Belki de bu yüzü siz çevirdiniz. Karşı taraf, aklınızdaki kişi evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir. Bir haksızlık var ama. Yani sürekli e, burada telefonun ucunda hep siz varsınız ama siz bir şeye ihtiyaç duymuşsunuz. Bu kişi o telefonun ucunda bulamamışsınız. Bu kişiye çok kırgın olduğunuzu görüyorum. E, yüz çevrilmiş ama ve şurada bir şey belirtmek istiyorum ki bu aklınızdaki kişi de olsa, yine aklınızdaki kişi eşiniz de olsa, kardeşiniz de olsa, evladınız da olsa, falı kime sorduysanız, bakın enerjilerde özellikle şöyle bir şey söylemek istiyorum ki bu kişi e, o gün gerçekten yapılması gereken bir açıklaması var. E, müsait olmadığını, bunu bizzat belirtmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu kişi e, sizin için çok değerli. Siz de o kişi için çok değerlisiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada şöyle bir durum var. Bu kişi e, size o gün yanınızda olamadığı için bir acısını yaşıyor. Ve e, özellikle enerjiler birbirinde o kadar çok bağlı ki bu kişiyle, yani kadersel bağlı olduğunuzu görüyorum. Ve bu kişi çevrenin etkisiyle ya da çevrenin ya da ailesinin bir sorunundan mı bilemiyorum, kaynaklı o gün sizin yanınızda olamamış. Ama şimdi bir yolunu bulup e, sizin gönlünüzü almak için bir de bir paketle hanenize geliyor. Ve e, aklı sizde. Ve gerçekten bu kişi yaptığından dolayı, davranışından dolayı hiç beklemediğiniz bir şekilde bu kişiye gerçekten hiç ummuyormuşsunuz. Bu arkadaşınız da olabilir bakın. Ama sizin gönlünüzü almak için geliyor ve bu kişi e, sizin bir özür beklediğinizi biliyor. Umarım doğrudan telaffuz edebilmişimdir. Bir özür beklediğinizi biliyor ve bu özürü de size istediğiniz şekilde yerine getirecek olduğunu, çünkü bu sizin gerçekten değerinizi biliyor ve böyle yapmamam gerekiyordu diyor ve çok da ince eleyip sık da dokuduğu ve gerçekten burada gönlünüzü alarak enerjinizde tekrar sizi bir arada görüyorum. İlerleyecek hayırlı bir süreç, eylem ve hareketli bir süreç ve bir kısmınız eğer yine diyorum e, partner üzerine dinliyorsa dönsün, bak ben ona neler yapacağım. Bak ben ona e, her zaman verdim, her zaman verimli oldum, yeri geldi çalıştım, yeri geldi destek oldum ama ben bunu hak etmiyordum. Ama bu zamana kadar ifade edemediğin her neyse bu kişiye yine geldiğinde hani özrünü dilerken sen de ifadelerini yerine getireceksin.
Eğer ki bu bir evlilikse yine söylüyorum, yine bu e, sizin gerçekten o gün çok ihtiyacınız olmuş ki çok fazla kırılmışsınız. O telefona dönmemiş ya da yanınıza mı gelmedi ya da farklı bir şehirde miydi bilmiyorum. Ama dediğim gibi bakın burada üçüncü etkenler de var. Çünkü e, ağır enerji basıyor burada. Çünkü çok şeyler yaşatılmış. Aile olmuşsunuzdur, belki bozulmuştur. Ailenizin temelinde sarsılmalar olmuştur. Belki bu kişi o gün bir bağımlılığı ya da büyük bir başında bir dert vardı, bir sıkıntı vardı, bilemiyorum. Kolektif sonuçta. Ama dediğim gibi e, kederi var, büyük bir sarsıntısı var. Onun tarafında da bir şeyler yıkılmış. Hanesi, durumu şu an iyi bir noktada değil. Yani kendisi de diken üzerinde. Affeder mi, affetmez mi? Belki de bu benim son şansımdı. Ama bak görüyor musun, gelinlik yansımış sevgili arkadaşım. E, buradaki enerji kadersel enerji ve önümüzdeki süreç e, burada bir barışma ve sizin tepkinizden, sizin davranışınızdan, tutumunuzdan e, kendisi de korkuyor. Bunu da söyleyebilirim. Niyetinizde tutmuş olduğunuz niyetiniz işle ilgili bir kapınız var olduğunu görüyorum. Özellikle dört, on dört, yirmi dört tarihlerine bir bakın. Sizin şanslı rakamınız da olabilir. Kısmetinizde var olan çok istediğiniz bir görüşme, iki kişi gideceksiniz. Planların ve nasibinde bu iş kapısı gözüküyor ve inşallah şartlar biraz, saatler biraz uyumayabilir ama istediğin şekilde sen buradan devam edeceksin. Anlaşacak olduğunuzu da ayrıca hissediyorum sevgili arkadaşım. Ve e, bu hisler biliyorsunuz ki tuttuğunda konuşur. His enerjidir her şey. Bir erkek daha yansımış buraya. Aileyle ilgili e, arada kalmış, arafta kalmış olduğunu görüyorum. Ama bu kişi de e, gerçekten o kadar strese girmiş ki ve e, şu an bir şeyin kaybetmek üzere ya da ya da bulunduğu düzeniyle ilgili bilmiyorum ama bu kişide bir araftalık, bir sıkıntı var. Üzerinde farklı faktör var. E, çok baskın gelen bir faktör, bir bayan faktörüdür. Belki bilemiyorum ama dediğim gibi bu kişi e, sırtı çok ağırlaşmış, sırtında çok fazla yük var. Bu kişi sizin kapınıza gelme, sizinle bir konuşma ya da sizin vebalinize ya da sizin hakkınıza girdi ama bununla ilgili bir konuşma yapacak olduğunu görüyorum. Pişmanlığı yansıyor, korkuları var, belki uzaklaştı, belki de ailesini dinlemedi, belki de siz çalışıyordunuz, işvereniniz de sizi dinlemedi. Ama dediğim gibi kırık bir şekilde kalbiniz çıkmış, korku ve e, burada endişe çıkmış ama bu kişi ruh hali dengesiz ama sözler ve yapılan davranış e, tamamen siz haklı olduğunuz bildiğim için, hissettiğim için ilahi adalet diyorum. Yine kapınıza getirecek. Kimle hak ve hukuk konularınızda burada sorununuz varsa kapınıza kadar geliyor sevgili arkadaşlar. Siyah bir araba ile geldiğini görüyorum çünkü. Ama kişide biraz Çekimserlik var. Yani bu bir evladınız ya da bir işvereniniz de olabilir. Bakın yuvarlak e, saçlar hafif öne doğru, burun biraz kalın gibi, ağız ama bıyıklı, hafif keçi sakalları olan bir kişi ama geniş suratlı olarak şöyle yansımış olduğunu da görüyorum. Ve inşallah bu kişi geliyor ve bir de para var elinde. Biraz geldiği zaman da parayla ilgili bir konuyu da çözmüş olacak olduğunuzu ayrıca hissettim. İnşallah tez vakitte sıkıntınız, inşallah tez vakitte eleminiz, kederiniz üzerinizden kalkar sevgili dostlar. Ve burada büyük bir hesaplaşma görüyorum. Bu iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikinin ilk ayında, yani ilk yıl ayında yaşanan bir durumla ilgili büyük bir yüzleşme ve kozlar, kozlar çıkıyor. Bak görüyor musun? Bu yüzleşme senin için çok önemli. İnşallah belki bir mahkemede yüzleşeceksiniz. Belki de burada ailecek yüzleşeceksiniz ama bu yüzleşme oluyor. Evet, ezan okunuyor. Maalesef ben de duru görü enerjim, telvelerin enerjisi doğrultusunda hislerimi olumlu ve olumsuz aktardım. Sizleri çok seviyorum. Emeğime saygı ve kanalımı desteklerseniz bir sonraki videoda müsait olursam cumartesi günü yüklerim. Her şey gönlünüzce olsun. Dilerim çok mutlu olursunuz. Tez vakitte selamet, tez vakitte aydınlık olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.